Sen bir gelsene. Sen bir gelsene ya. Gelmiyorum. Bırak. Aa. Hey, ne oluyor be? Ablacığım senin burada ne işin var? Sen kimsin be cüce? Sus ya. Kimsem kimim sen ne? Allah Allah. Sana mı soracağım? Sus. Ne oluyor burada? Sen kimsin? Sana ne, sana mı soracağım? Eşşoğlu beş kulak. Tövbe, sen kimsin kızım benimle öyle konuşuyorsun? Allah eşşoğlu beş kulak falan filan. Allah Allah. Tıs. Bak bir de terbiyesiz. Annenin babanın vermediği terbiyeyi ben vermeyeyim. Oha, küçücük kız hocaya laf soktu. Neyse nasıl ciddi ya. Hocamı gör, sus. Sen kimsin lan? Kıvırcık. Hoklavaz kafa. Hoklavaz kafa. Salak ya. Bak kızım seni kovmayayım. Kov hadi sıkıysa kov kov. Çık gitme. Kimsen kimse. Ablacığım dur ya. Höt, var mı bana yan bakar? Ben. Sen bana nasıl yan bakarsın lan? İşte böyle bakayım. Dur göstereyim. Ne? Ee, hocam kusura bakmayın. Kızım seni var ya. Sus be. Çık git şimdi. Eşek. Çık çık. Ablamı benden hiç kimse alamaz. Sen de yürü git, bas git. Salak ya. Bas git lan. Bas. Aa, salaklar ya. Oha lan. Kaç. Ablacığım sen ne yapıyorsun? Ya abla ben seni koydum. Aa, onlar küçüklere saygı duymuyorsa ben de büyüklere saygı duymam. Al şu gözlüğü de. Aa.